Şehrimizin en kıymetli turizm destinasyonlarından biri olmasına rağmen gölde zaman içerisinde oluşan birikimler, buranın dolması e, turizme istediğimiz gibi e, kullanımına cevaz vermiyordu. Devletimiz büyük bir fedakarlıklarla e, devlet su işlerimizi işin içine sokarak e, ilçe belediyemiz, büyükşehir belediyemiz, Trabzon'a ait ne kadar kurum ve kuruluş varsa buranın kurtarılması, temizlenmesi, suyunun derinlenmesi, daha güzel bir Sera Gölü'ne kavuşmamız için uzun zamandır yapılan e, planlı çalışmaların neticesini sonuna doğru geliyoruz. İnşallah bundan sonra Sera Gölü'müz çok daha güzel, çok daha kullanışlı hale gelecektir. Yalnız geçen hafta e, üzülerek ifade ediyorum, tatsız bir durumla karşı karşıya kaldık. İlimizin milletvekili Sibel Hanım mecliste Türk kamuoyuna, bütün Türkiye'nin göreceği şekilde burada yanlış işlerin yapıldığını, çıkarılan malzemelerin e, denize döküldüğünü, çevreyi kirlettiğini noktasında bir takım açıklamalar yaptı. Gönül arzu ederdi ki kamuoyuna mal olmuş işlerde bir açıklama yapılırken orada projeyi yürüten devlet kurumları olsun, yerel yöneticiler olsun, bunlara bir istişare yapılsaydı. Burası hangi metotlarla temizleniyor? Çıkan malzemenin nevi nedir? Organik midir, inorganik midir? Bunları bir tespit edip sonrasında da bu çıkan malzeme ki son derece kıymetli bir malzeme. Yıllardır sonuçta bu bir toprak. Ee, içerisinde alüvyonlu bir toprak yani. Delta dediğimiz derelerin, nerelerin, e, nehirlerin ağızlarında buluşan yerler. Büyük ovalar vardır. Dünyada biliyorsunuz Mısır deltası vardır. Bizde daha küçük ölçekli Çukurova deltası vardır. Yeşilova deltası vardır. Kızılırmak deltası vardır. Kıymetli bir malzeme. Öyle bir denk geldi ki tevafuk oldu. Bizim sahilde yürüttüğümüz Akçaabat Belediye'mizin bir resmi izinleri alınmış, ÇED raporu alınmış bir dolgu alanımız var. Sonuçta biliyorsunuz bütün dolgu alanları finallendiğinde son fasıl olarak orası çimlendirilir ve yeşillendirilir. Yani güzel bir toprak, alüvyonlu bir toprak, kaliteli bir toprak üstü serilir ve orada işlem yapılır. Bu malzeme de birebir burasının ilacı gibi denk geldi. Ve biz bu sahaya buradan çıkan toprağı seriyoruz ve sonuçta da bunun üzeri çimlenecek ve yeşillenecek. Bu, bu kadar net, değerli bir iş çalışma yapılırken burada deniz kirliliği var diye kamuoyunu yanıltmak maalesef bizi üzdü. Dolayısıyla biz de bu durumu, gerçeği vatandaşımıza anlatmak adına buraya geldik. İşte kamu kuruluşlarımıza, T S yöneticilerimize, yerel yöneticilerimize, il başkanımla beraber olayı aydınlığa kavuşturmak istedik. Önümüzdeki haftada nasip olursa Bu e, sığ görüşün böyle olmadığını, işin gerçeğinin böyle olmadığını mecliste yapacağım konuşmayla Türk kamuoyuyla paylaşacağım. Acı bir gerçek, bunu söylemek istemem ama Türkiye'nin maalesef önemli bir gerçeği var. Biz muhalefetin yalanlarından bıktık ama bütün bunlara rağmen AK Parti'nin hizmetleri Allah'ın izniyle sürekli devam edecek.
Evet.
İki gerçek var.
Sayın Vekilim, biz işimize bakıyoruz.
Muhalefetin yalanları, AK Parti'nin hizmetleri. Türkiye'nin şu anki yaşadığı sorun bu. İnşallah her şeye rağmen, her türlü haksız, anlamsız, içi boş eleştirilere rağmen biz bu memlekete hizmet etmeye devam edeceğiz. Daha güzel bir Trabzon için, daha yaşanabilir bir Akçaabat için gece gündüz demeden elimizde ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.